Milli mücadele kahramanlarından Ali Fuat Cebesoy biraz geç başladığı harp okuluna gittiği ilk gün yatakhaneye girdiğinde odanın basıklığından, havasızlığından, karanlığından rahatsız olur. O sırada yanında bulunan bin iki yüz seksen üç numaralı Harbiyeli Mustafa Kemal Cebesoy'a odamız karanlık fakat fikirlerimiz aydınlıktır der. İşte ta o yıllardan itibaren zihninde oluşan aydınlıkta Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolun ilk taşları döşendi. O aydınlıkta geçen elli yedi yıllık ömre savaşlar, zaferler, devrimler sığdırdı ve takvimler bin dokuz yüz otuz sekizi gösterdiğinde hastalığı gittikçe artan ve yorulan dev belki de son gücünü yine milletine verdiği son bir söz için harcayacaktı. Atatürk'ün milletine verdiği son sözü, Hatay için hayatı pahasına verdiği mücadeleyi anlatacağız. Mustafa Kemal Dolmabahçe'deki hasta yatağında gözlerini açıp saat kaç diye sordu. Ne kadar zamandır uyuduğunu, aradaki süreyi hesap edip edemediğini kontrol etmek istiyordu. Bütün saray büyük bir sessizlik içinde bir mucize bekliyordu. Ard arda gelen komalar hasta bedenini iyice yorgun düşürmüştü. Muzaffer komutan, büyük devlet adamı, mücadelelerle, devrimlerle geçmiş bir ömrün ardından hastalığa karşı savaş veriyordu.
on Kasım sabahı ünlü saat kaç olayı bir daha tekrarlanır. Bu saat kaç birkaç kez cereyan etmiş olan bir olay. Son nefesini verirken sağ, başını böyle sağ tarafa doğru sanki askeri bir selam verir gibi çevirir. Nihat Reşat Belger'e doğru çevirir ve aleykümselam der, tekrar doğrultur ve ruhunu verir.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılı Mustafa Kemal için kolay bir yıl olmadı. Bir süredir rahatsızlığı biliniyor ancak teşhis koyulamıyordu. Doktorların çağrılarına kulak asmıyor, tedavi olmaktan kaçınıyor, rahatsız olduğunun bilinmesini istemiyordu. Şubat ayında Uluslararası Tıp Kongresi'ne katılmak için İstanbul'dan Ankara'ya gitti. Tren garında Mustafa Kemal'i gören Profesör Doktor İsmail Hakkı Bey hastalığa müdahale etmek gerektiğini anladı.
Profesör Doktor İsmail Hakkı Bey görüyor onun halini. Adımını atacak hali yok ve surat simsiyah. Koşuyor başbakana, Bayar'a. Diyor ki Sayın Bayar, Atatürk gözümüzün önünde ölüyor. Mutlaka tedavi altına alınmalıdır. Mutlaka dış uzmanlar gelmelidir. Atatürk elimizden kayıyor diyor adam.
Doktorların yoğun ısrarı üzerine Fransa'dan dönemin ünlü doktoru Noel Fissinger getirildi. Atatürk'le Çankaya'da buluştu. Fissinger'ın konuşması odada bulunan doktorları sapsarı edecek ama Atatürk onun verdiği talimatlara uymayı kabul edecekti.
Söylediği laf şu. Gazi Hazretleri, biz Fransızlar sizi Sakarya'dan tanırız. Siz Sakarya'nın Gazi Mustafa Kemal Paşa'sısınız. Sakarya Savaşı'nın mareşali sizsiniz. Döner adam. Ama tıbbın da mareşali benim. Öbür doktorlar sapsarı olmuş. Ne gelecek bunun arkasından?
Gazi Hazretleri der, eğer benim vereceğim talimatları yerine getirmeyecekseniz ben burada beş dakika kalmayayım. Anlar sonra. Söz mü söz. Üstelik gülerek bu asker sözü der aynı zamanda. Dediğinizi yapacak. Hemen bir program yapılır. kırk beş gün kımıldamadan oturacak, yatacak sırt üstü.
Doktor Fissinger tedavi için sert tedbirler uygulamaya koydu. Atatürk kırk beş gün boyunca yatacak, gazete okumayacak, stres yaratacak hiçbir iş yapmayacaktı. Tüm ömründe cepheden cepheye, devrimden devrime koşan bir insan için kırk beş gün yatmak hiç kolay değildi ama tedbirlere uyacaktı. Evet, gazete yasaktı ama kimse ansiklopediden bahsetmemişti. Yattığı yerden Medikal Larousse okuyan Atatürk, siroz maddesiyle karşılaştığında milletine verdiği son sözü yerine getirmek için fazla vakti kalmadığını anladı.
kırk beş gün öyle yatıyor. kırk altıncı gün on dokuz Mayıs. Yani mümkün mü Atatürk'ü tutmak? Kalkın stadyuma gidiyoruz der. Bayar yalvarır. Atatürk daha nekahat devrinde. Sözümü tuttum bak kırk beş gün yattım. Şimdi gidiyoruz stadyuma. O gün bir kere bütün Ankara statta. Atatürk'ü ilk defa yeniden görecekler. Yer gök inliyor tezahürattan. Hareketleri gördükten sonra saat beş Bayar'a döner. Treni hazırlayın Mersin'e gidiyorum der. Tam zamanı gibi gördü. Bu esnada bütün dış basınlarda Suriye özellikle işte yürüyemiyor, hasta, öldü, ölüyor, felç geçiriyor lafları geliyor. Bunlara sinirleniyor. Resmi geçit ister. Askeri denetleyecek. Ayakta durması yasak. Tekerlekli sandalye tuvalete giden adam on dokuz Mayıs günü böyle bir karar alıyor. yirmi Mayıs'ta orduyu denetliyor. Askeri, Mehmetçiği. Mesaj vermek için Suriye'ye ve Fransa'ya.
Atatürk yirmi beş Mayıs'ta Mersin'den ayrıldı. Önce Ankara'ya, ardından İstanbul'a geldi. Hatay için ölüme meydan okurcasına yaptığı seyahat onu yürüyemeyecek hale getirdi. Haydarpaşa'nın merdivenlerini inmesi için bir formül bulundu. Manevi kızı Ülkü'nün elinden tutacak, onun yürüyüşüne ayak uyduracak, bir elinde de baston olacaktı. Hatay'ın kurtarılabilmesi için rahatsızlığının duyulmaması gerekiyordu. bir Haziran'da Savarona'ya çıktı, Hatay için diplomasi savaşına başladı. Ayakta durması, oturması yasaktı. Kamerasına girse bunalıyor, güverteye çıksa güneşin altında kalıyordu. Buz dolu leğenlerle çözüm üretilmeye çalışıldı. Kamerası, güverte bu leğenlerle dolduruldu. Savarona boğazda gidip geliyor, buzlara çarpan rüzgar bir nebze olsa serinlik yaratıyordu.
İnanılmaz bir diplomasi ile dünyayı ayağa kaldırıyor. Karşılıklı giden gelen notalar yüzünden zaman geçiyor hızla. Hiç dayanamadığı gün bir gündür işte. dört Temmuz. üç Temmuz'u dört Temmuz'a bağlayan gece yarısı kamerasında talimatını verir. Yarın der, işte o bir blöftür bu. Olağanüstü bir blöftür ama.
Hasan Rıza Soyak'a Ankara'ya temas kurun der. Yarın Ankara hükümeti Paris hükümetiyle temas kuracak. Öbür gün Türk ordusu Hatay'a girecek. Ultimatom budur. Atatürk belli ki işi artık savaşa zorluyor. Şimdiye kadar hep barış adamıydı. Şimdi zorla da olsa girerim. Pazar günü toplanırlar. Pazartesi sabahı saat beş. beş Temmuz. İskenderun'un kurtuluşu. Sabah beş. Fransa'dan devlet hükümetin Antakya'ya Antakya'ya gönderdiği telgraf emri: Türk ordusu girecek, silahla müdahale etmeyin.
Atatürk haberi aldığında yanındakilere şimdi beni saraya taşıyın ve tedavime başlayın dedi. Mustafa Kemal elli altı gün önce bindiği Savarona'dan bir gece karanlığında, denizaltıların ışığında kırk iki kiloya düşmüş halde Dolmabahçe'ye taşındı. Saraydan bir daha çıkamayacaktı. Son bir isteği vardı. yirmi dokuz Ekim'de Ankara'ya gitmek, çok sevdiği insanlarıyla ömrünü adadığı Cumhuriyet'in bayramında bir arada olmak istiyordu. Hazırlıklar yapıldı, on dokuz Mayıs stadyumuna asansör bile alındı ama hastalık müsaade etmedi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekizde yataktan çıkamayacak haldeydi. Baygın halde yatarken Dolmabahçe önünden gelen sesleri duydu. Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri bindikleri vapuru durdurmuş, Gençlik Marşı söylüyordu. Dirsekleri üzerinde doğrulmak istedi, başaramadı. Gözleri doldu, başını yastığa koydu ve ağzından şu kelimeler döküldü. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Hastalık günden güne ağırlaşmaya başlamış, vücutta biriken su ağrılarını çekilmez hale getirmişti. O suyun çekilmesini istiyor, doktorlar kabul etmiyordu. Onlara son emrini sekiz Kasım'da verdi. Suyun alınması üzerine sekiz Kasım'ı bir nebze rahat geçirdi ancak bu operasyon onu kaçınılmaz sona bir nebze daha yaklaştırdı. sekiz Kasım on sekiz otuz beşte ikinci kez komaya girdi. dokuz Kasım saat yedide uyanıp saat kaç diye sordu. O saati soruyor, saatler ilerledikçe durum kötüleşiyordu. Beklenen mucize gerçekleşmedi. Atatürk on Kasım dokuzu beş geçe hayata gözlerini yumdu.